Dostlar, yeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Ben Ahmet Reyhan, huzurlarınızdayım. Bu seferki oyunumuz Nextgen Truck Simulator adlı oyunumuz. Mesela şu gördüğünüz araç, kısa bir süre önce, yani oyunu indirdikten 2 gün sonra mı ne, video seyrederek almıştım. Onu şey yapacağım. Onu tabii ki de anlatacağım ama bir alım gerçekleştireceğim. Mesela garajıma bakayım. Garajımda mevcut olarak bunlar. Şimdi offroad aracı olarak mevcut ne var? Mesela bu şu anki kullandığım mevcut. Onun dışında yine göstereceğim. One şeyine tıklıyorsunuz. Bir de bu var. Bu var mevcut olan. Onun dışında. Şimdi bir alım gerçekleştireceğim. Alımı gerçekleştirmeden önce de neyse gerçekleştir. Arkadaşlar, bu gördüğünüz ilk aracım. O bir önceki araçla oyunda şu free yazılı video şey yok mu? Free yazılı yer. Ona bastığın zaman bedavadan aracı veriyor. Bedavadan o aracı. Bu araç da bu araç. Bu araç da şu yandaki hemen sağ üstteki video işte reklam seyret bölümünden aldım ben bu aracı. Şimdi ben bu aracı şimdi garaja giriyorum. Önce garajı göstereyim. Garajda ne var? İşte tırlar. Tırlar var ama şu 930 bin liralık şey anasını satayım. Mesela çok ilginç. İlginç. Büyük ilginç hem de. Neyse, devam edeceğim. Kamyonlar, tırlar. Ondan sonra offroad bölümünde de görüyorsunuz araçlar, araç listeleri. Van şeyini tıkladığımız zaman işte ticari araçlar, minibüsler, ticari taksi bile var işin içinde. Arabalar bölümde var. Arabalarda mesela Skoda var. Atıyorum Jetta var. Eski Mercedes var, BMW var. Yarış BMW arabası var. Dacia var. Varoğlu var. Burada da şey var. Ne o? Otobüs bile var. Tank bile var. Bilmem ne bile var. School bus bile var. Polis arabası bile var. Kamyonet bile var.